Tabii Carlos için ilk maçı, e, maçı bitirdi. Zaten buraya e, hazır bir şekilde gelmişti. E, tabii ki takımı tanımaya, arkadaşlarını tanımaya ihtiyacı var. Onun için de bir süreç olacak. Bunu yavaş yavaş onun takım içerisine adapte etmeye çalışacağız. Ama golle başlaması güzel. Oyun içerisinde e, girdiği pozisyonlar oldu. Arkadaşların hazırladığı pozisyonlar oldu. E, onun yanında genç oyuncularımızın tabii ki performansına baktığımızda en zor dakikalarda e, sahada bence çok rahattılar. E, hepsine çok güveniyorum açıkçası. Bunu her zaman söylüyorum. Fırsat olsa e, hepsini oynatabilsek ama e, çok geniş bir kadromuz var. Bu geniş kadronun içerisinde e, onlara oynama fırsatı çok daha az bir şekilde e, çıkıyor. Bu maçlarda bizim için şans oluyor. Onların performansından tabii ki memnunum. Dediğiniz gibi en zor dakikalarda bence sorumluluk da aldılar. Oyun içerisinde katkı da sağladılar. Ee, onların performansından e, memnunum. Transferle ilgili de tabii ki e, şu anda Türkiye için, Türkiye Ligi için yazabileceğimiz e, Cuma'ya kadar vaktimiz var. Burada e, tabii ki düşüncemiz, ilk düşüncemiz sol bek mevkisi ve e, oradaki alternatifler üzerinde görüşmelerimiz sürüyor. E, Cuma'ya kadar inşallah bunu sonlandırmak istiyoruz. E, bu anlamda e, hep söylüyorum, çalışıyoruz. Tabii ki bu dönemde transfer yapmak e, kolay değil. E, kendi açımızdan e, baktığımızda transferin son günlerinde özellikle Sasha'nın ayrılması, e, Angelino'nun çok geç ayrılması, Angelino ayrılmadan da sol bek mevkiine transfer yapamadık biliyorsunuz. E, onun çok geç ayrılması orada bizim süremizi daralttı. E, devre arası transfer zaten çok fazla e, şansınız biraz daha az oluyor. Herkes kendi takımında oynayan oyuncular çok fazla da bırakılmak istenmiyor. E, burada da gerçekten yani çok fazla alternatifimiz olmasa da en iyisini yaratmaya, yapmaya çalıştık. Sağ bek mevkine e, forvet Bakambu'nun ayrılmasıyla birlikte e, Carlos'un gelmesi. Şimdi sırada yine sol bek e, transferi var. E, onu da bitirirsek e, bu şekilde kapatmak istiyoruz.
Ömer Faruk Bey.
Bu arada oynayan sol beklerimden de memnunum. <laughs> Onu da söyleyeyim, hepsi e, oynadıkları bölümlerde hep iyi oynadılar.
Bugün bence çok farklı bir performans izledik. Ali Turap çok kısa sürede e, çok biraz fark ettirdi kendini. Hem Gökdeniz de orta saha bölgesinde. E, bunu rotasyonda lig içerisinde de çok görebilecek miyiz? Ali Turap'ı özellikle sağ bekte.
Evet, Ali biliyorsunuz Sivas maçında ilk on bir oynadı. Ee, daha sonra yine böyle kupa maçlarında oyun içerisinde almaya çalıştık. Ee, demin de söyledim aslında e, biraz kadro genişliğinden dolayı oyuncularımıza çok fazla şans veremiyoruz ama bu tür maçlar bizim için ölçü oluyor. Yine lig içerisinde e, tabii ki oynadıkları bölgeye göre hep kadro içerisinde olacaklar. Kaç haftadır yani Ali Turap, Ali Yeşilyurt hep kadrodaydı. Baran yine aynı şekilde santrafor girdi. Baran oyuna girdiği maçlarda da iyi oynamıştı. Aslında tekrar Baran'ı oynatma şansımız olmadı bugün. E, Gökdeniz'i hiç oynatmamıştık. Gökdeniz'e bu şansı verdik bugün. Daha önce Hamza ile Baran girmişti.
E, bu oyunculardan tabii ki yararlanmak isteyeceğiz ama e, dediğim gibi şampiyonluk yarışı içerisinde kupa ile birlikte, Avrupa ile birlikte çok fazla maçımız olacak. E, ümit ediyorum ki yani hepsinden, oyuncuların hepsinden bu süreleri doğru bir şekilde paylaştıracağımızı düşünüyorum ama e, kadro genişliğimizi de e, tabii ki en başta söylediğim gibi ama oyuncularımıza da, genç oyuncularımıza da bu anlamda şanslar vereceğim.
Mehmet Bey.
Hocam çok kısa Hakim Ziyech'in dönüş süresiyle ilgili bilgi verme şansınız var mı?
Ee, yani Yener Hoca onunla ilgili bir şey tabii ki bir açıklama yaptı. Kulübümüz bir açıklama yaptı. Ee, yani tam olarak süreyi söyleyemeyiz. Yavaş yavaş bakacağız ama yani çok uzun bir süre olacağını düşünmüyorum. Yani böyle iki aylar, iki buçuk aylarda yazıldı. O tür bir süre beklemiyoruz. Yani üç dört hafta içerisinde dönebileceğini bekliyoruz. Tabii ki bununla ilgili Yener Hoca daha net bir şekilde bir süre verebilir ama her şey yolunda giderse, biliyorsunuz bazen sakatlıklarda özellikle kemik ödemi var ayağında. Yani oradan nasıl dönecek, nasıl ağrılar geçecek. Bazen ağrılar erken geçiyor, bazen daha uzun sürüyor. Ama e, beklediğimiz süreç yani e, yani ben net bir şey zaman vermeyeyim ama yani iki aylar, iki buçuk aylar değil. E, o da önümüzdeki hafta dönüyor. Yani son yapılan e, kontrolleri o da e, iyi bir şekilde geçti. Önümüzdeki hafta dönecek yavaş yavaş. E, bizle belki direkt olarak girmese de e, yani saha çalışmalarına başlayacak.
Basın toplantımız sona ermiştir. Herkese iyi akşamlar.
Teşekkür ederim.